Merhaba arkadaşlar, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber televizyonlarda, haberler sırasında canlı yayında yapılmış olan birbirinden komik hataları ve gafları izleyeceğiz. <laughs> Burada haberi bile yok kadının ya.
Now to start with Meredith Schaefer.
Yani ne kadar kötü bir şey. Orada bir şeyle uğraşıyorsun, oynuyorsun falan ve böyle bir anda kamera sana <laughs> geliyor.
This is an area that was hit by the La Tuna fire in twenty seventeen.
<laughs>
So be careful when you drive through here. Look at that water that the car just whizzed through. You're not supposed to drive through a lot of standing water. Right here, there's avoiding
Ay inanılır gibi değil yani. Gerçekten de çok sinir bozucu bir şey. Orada yerler böyle dolu, <laughs> su dolu, sel akıyor gidiyor ve yani aracın o kadar hızlı bir şekilde geçmesi, ay çok yazık ya.
Following her victory speech, Kim asked her and her supporters to say a prayer for Gina Roberson, who remains hospitalized for a stress-related illness. Kim says her and Gina will remain friends and work together in this Harrisburg community. Working for you tonight in Harrisburg, Dave Marcheschi.
<laughs> Ve gördünüz mü yaptığı şeyi? <laughs> Vazodan su içti. Hani kameranın orada çektiğini biliyor. Hani bilmiyor olsa gene hani okey diyeceğim. Sonuçta birçoğumuz kimse bakmadığı zaman burnumuzu karıştırıyoruz. Neredeyse aynı şey sayılır. Neyse çocuk oradan su içiyor ve ondan sonra kameraya gelip şerefe yapıyor. Hazır demişken bir su içeyim ya. Dilim damağım kurudu burada.
Thousands have been built here over the
<laughs> Yine aynı şey, yazık ya. Ay daha da kötü, bir de çamurlu falan herhalde. Ay bazen bu şeyleri, spikerlere falan üzülüyorum ya gerçekten. Ay bazen çok kötü şartlar altında gidip röportaj yapmak, haber sunmak falan zorunda kalıyorlar ya yani.
Parkway. There, oh, hello.
<laughs> Elbisesindeki mavi, bu e, mavi ekran ya da yeşil ekran efektinde.
Apparently the blue in my dress is turning up green. I'm literally in the road.
Burada anladığımız kadarıyla mavi ekran.
Let me slide out of the shot right now. Can we verify this is blue though, right?
<laughs> Kadının o yol olarak görünen elbisesinin tarafları mavi renk.
It looks blue to me too. Well then, back to traffic.
Dolayısıyla mavi ekranın karşısına geldiği zaman e, arkadaki ekran ile, yani koydukları ekran ile, bu yol haritası ile birleşiyor kadın. <laughs> Anlatabildim mi?
Angie, this right here is a map of downtown Saginaw, and you can see happening along North Michigan, starting at Houghton Avenue and going all the way to Avenue.
Yine trafik anlatıyor, başka bir şey. Ay bunu bilen, bu biraz ayıp. <laughs>
Drivers are down a single lane in each direction.
Ve kadın kesinlikle farkında falan değil yani.
Just came up with a handful of great. It's a great birthday present. I'm sure he's very grateful.
Ay niye böyle bir şey yapıyorsun?
As more minority parties and people nominate for the Senate, and will be once moved to a digital format.
<laughs>
I'll catch you next Tuesday for Street Talk. Someone there? Yeah.
Orada birisi var diye adam fark, fark etti birisinin olduğunu. <laughs> Kaşlarını falan düzeltiyor.
<laughs>
Hey, good morning. Hattie Hawks here live from Columbus Police Headquarters, where we are getting
Ben de sandım ki şeyi falan kapattılar. Sesini falan kapattı herhalde, işte şey yedi, copyright falan yedi, telif yedi diye. Sesini kapattılar zannettim. Meğerse ki kadın mikrofonunu açmamış. Yani sonuçta herkes hata yapıyor. Yani her türlü meslekte her türlü hata yapılıyor, yapılabiliyor yani. Bunlardan çok daha büyük yapılmış olan hatalar var böyle, hani çok çok daha büyük paralara, daha büyük şeylere mal olmuş hatalar var yani. <laughs> Bunlar normal şeyler. Ama izlemesi gerçekten de çok komik. Ay bu kadın da e, yeşil ekran <laughs> mağduru olmuş.
Hasta los noventa grados. Es, eh, parece que tenemos un problema, me imagino con las luces, pero no se preocupen. Seguimos con el tiempo.
Ay çok... <laughs> Arka tarafta o adam bilerek yapıyordu ama. Ay çok.
Northern Iowa comes back to win it in dramatic fashion. Last Saturday, the Panthers didn't look very good against Iowa State.
Oo, yere falan yattı kadın.
Roaming around like we needed more craziness out here with all the tailgating and all the spirit there is out here. But uh, it's it's the Cy-Hawk game. I guess anything goes. Fred Hoiberg is still the mayor of Ames.
Wow, İnanmıyorum. Evet arkadaşlar, bu video hayattaki şansım ve ben isimli bir çalışma yani kesinlikle.
Once the votes and ballots started rolling in from, excuse me.
Ay ay rezil.
Thousands of additional skateboards.
Ay.
Szép számmal érkeznek a további üzenetek. Idős
<laughs> Gözükmediğini sanıyor arkada.
Alkalmából.
Quite as hot and humid as it's going to be in the next few days, Charlie and Lou.
Oh, Carol, don't look behind you.
Ay köpek kakasını yaptı.
Staged by a dog. It's the story of my life.
Points in the twenties and near thirty degrees across central Mississippi. Well, hey there.
I don't know what's going on, but Zane doesn't know. Are you sure?
Burada ne olduğunu bilmiyorum diyor. Emin misin diyor. Gerçekten de diyor. Are you crazy sure? Çok emin misin diyor. Çok şeker ya gerçekten de böyle. Ve canlı yayında bu tarz kazalar gerçekten de çok tatlı oluyor yani. Hani mesela bir spiker bir şeyi sunarken, konuşurken, bir şey anlatırken falan abuk sabuk insanların gelip saçma sapan rezillikler yapması değil de böyle bu tarz kazalar çok tatlı.
Might have stopped for.
Sorry, I was trying to get coffee and I forgot that we, this wasn't a long weather. I'm here. Don't worry.
Adam kahve almaya gitmiş ve geri gelmedi. <laughs> Haber sunduğu yere geri gelmedi. Canlı yayın.
Forecasters warn it's only a sign of What is to come this spring.
Camille, I feel like you would look very good in this. I really think you can pull it off.
Bunlar da çok güzel durursun diyor. Bence gerçekten de bu kıyafeti giyebilirsin diyor yani. <laughs> Ay tatlı.
Um, I don't know. <laughs> I don't know about that.
Abi aşırı meşhur ya bu footage.
The, um, pardon me. Pardon me. My apologies.
What was this gonna be for the region?
My apologies.
Three after seven, here's... Oh! Sorry. That was right. We had a light pop.
Ampul patlamış ve adam yani gerçekten de aşırı derecede korktu. <laughs> Yazık ya.
Um, make his first appearance. But in this case, uh, LaBeouf did not have that, and LaBeouf obviously, excuse me, LaBeouf obviously kept on moving uh, during the course of this scenario. Um,
Yalnız ne kadar ilginç, böyle sanki hiçbir şey olmamış gibi adam devam ediyor konuşmaya. Wow, yani cidden başarılı insanlar ha.
Øh. Okay. Hold da op. Nå, så fik vi lige besøg.
الأسواق الصاعدة، هل هي بالفعل ما زالت صاعدة؟ فهي من
So you think that once the game's over, people might start going home, right? Well, we've seen a couple people leave, but for the most part, this place is still
Çirkin ya, çok terbiyesizce.
Hey, uh, there's our producer, uh, Rick Campbell. She's getting ready for our next segment.
Yapımcı almış sandalyeyi gidiyor, farkında değil.
Test yet, and I last saw her on Thursday, so it's been a week since I've seen her. Hi, this is my cat. That is the perks of working from home.
<laughs> Oh, bu kedili olan benim kesinlikle favorim yani. <laughs> Süpermiş ya. Ben kalp kediler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Oldukça eğlenceliydi. Yani ben aşırı <laughs> derecede güldüm. Umarım siz de gülmüşsünüzdür. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Her zamanki hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.